Cümleten selamın aleyküm arkadaşlar. Bugün K-Sak'tayız. 1500 dolar bakiyemiz var. Yani nasıl 1500 dolar olduğunu bilmiyorum. Dün batmış mıydık ya biz? Patlamış mıydık? Bir şey olmuştu. Galiba batmıştık dün ya. Dün bence tamamen battık kanka. Bu 1500 doları kim verdi bilmiyorum. Herhalde menajer falan verdi. Bir girdim 1500 dolarım var amına koyayım. Neyse. Keşke gerçek para olsa. Seni direkt çekerdim amına koyayım. Neyse. Şimdi nasıl katlayabiliriz abi? Burası katlama olayı ya. Farm nerede lan? Hah. Farmlayak mı lan? Bence farm bu sefer verecek biliyor musunuz? Bence beşli beşli farmlayalım. Hızlı mı? Hızlı. Gelin bir farmlayak amına koyayım. Bakın 3 tane açacağız gelecek. 3 2 1. Geldi izle. Gelmiyor. Bence buranın ihtimalini düşürdüler kanka ya. Bu Bulon fiyatı arttı ya. O yüzden bence buranın gerçekten ihtimalini düşürdüler. Bak diğer kasalarda mesela bu yok kanka. Ama burada böyle yani. Anlamadığım bir şekilde. Burası böyle amına koyayım. Burada Royal ne veriyor lan acaba? Yani Temok verirse sıkıntı. Kesin Temok verecek. Alan ölmüşünü sik. Şakaletta mı kanka bu ya? Zınk bir tane koydum. Alan ölmüşünü. Şaka mı kanka bu? Ya benim izleyicilerim katlıyor. Ben niye katlayamıyorum siteden ya? Biz miyiz lan? Aynen bak biziz. Anlamıyorum ya. Kanka izleyicilerim katlıyor amına koyayım ya. Şu Nitro kim acaba ya? Şu Nitro ile insan var ya taşaklı adamlar ha. Bayağı taşaklı adamlar. El Bobrito. <laughs> Bu ne amına koyayım? Tipe ne? Ne amına koyayım? Şöyle beşli koyacağım kanzi. Sen öyle alalım ya buradan. Yeni kasalar görmüş oluruz. Hadi kanka.
Ya kanka dümenden şeyleri şu kampotiyi patlatmamı. Aha. Ver bakayım. Kanka bu Temoko neymiş ya? Temoko herhalde iyi bir skin. Sürekli buraya attığına göre. Nitro V2. Maksimum bu vardı. Saçma kanka burası ya. Bayağı saçma ya. Ha, hayatta açma. Bok gibi kasa. Berkay'dan açalım. Bak buna yine bakmayı unuttum. Ha, bunun zaten kasasına bakmıştık. Ama çok düşük bir ihtimalle. %1 ihtimal. Bunu geçelim. Extreme, El Bobrito, AFK, Anditoe, Green, Taxi, Fake Taxi var mesela. Nightmare. Açalım Nightmare'dan. Alev çıkıyormuş. Şuradan bir royal alalım ya. Paramız bol zaten abi. Bu ne? Okey. Yok abi. Abi bir royal versene ya. Bizi uğraştırmadan. Güzel bir şey. Güzel ha. İyi iyi. Amına koyayım. Şey yaptı. İyi bir şey vermiş baksanıza. Mesela şunu da atabilirdi. Ama bize 700 dolarlık item attı. Aynen. İyi bir şey attı ha. Güzel. Yani ödesin artık kanka. Amına koyayım herkes ödüyor, bana ödemiyor ya. Ben de katlamak istiyorum ya. Oğlum şurada benim de kasam olsa güzel olmaz mı? Düşünsenize bir tane adam amına koyayım üstünde kurt. Kurt resmi. <laughs> Konuşacağım diyeceğim bana da yapın kasa. İnşallah kabul etmezler büyük ihtimalle de. Onlar büyük içerik üreticileri çünkü. Beni kabul etmezler büyük ihtimalle. Biraz titan açalım o zaman. Ama kasam olsa güzel olur. Ah. Kanka çok yeme ya. Yani kötü. 15 dolar kasa amına koyayım, 75 dolar Royal mi olur? Siktir git. Ya şimdi şöyle bir şey. Arkadaşlar ben de katlıyorum. Ben de kazanıyorum da. Hani nerede durman gerektiğini bilmen lazım. Hani şurada dur mesela. Burada kendini frenlemen lazım. Çünkü yani Ambit'ten açalım biraz. Çünkü yani her türlü kaybedeceksin yoksa. Anladın mı? Oo iyi işe geldi lan herhalde. Yoksa her türlü kaybediyorsun kanka yani. Bunlar full biziz değil mi? Yok. Bak biziz. Aksi takdirde yani gerçekten kazanç olmuyor ya.
Mesela 300'ü 500 yaptın. Siktir git amına koyayım. 500'ü 1000 yapmaya çalışma. Veya 1000 yaptın. Yine siktir git. Hani 10.000 yapmaya çalışma amına koyayım. Patlıyorsun en son. Royal vermiyor mesela şu an. Amına koyayım Royal versene. Oy. Oğlum bu nasıl? Bu nasıl Royal değil lan? Aa burada Royal yok. Bunu verdi lan. Yüzde kaç ihtimali? 0.02. Gidelim. 1000 dolar oldu amına koyayım. Kanka şimdi çok riske girmeyelim ya. Gelin 1 dolara farmlayalım. Baksanıza bunun bu herhalde burada kasası olan ilk kişi arkadaşlar. Doctor varmış. Redline, Tyrex, Codred. Şu nasıl Royal olabilir mesela yani? Boktan bir Ghost. Baksanıza şu bile Royal, şu bile Royal bak şu. Şaka mı kanka? Zaten kasa 50 cent. Siktir git. Ya bana şöyle dümenden bir kasa verseler o da okey ya. O da sıkıntı yok yani. O da okey. O da tamam yani. Biraz sticker açalım. 5 dolar verdik. 75 cent kar. Şu whole sticker'ı bayağı pahalı. O harbiden pahalı. Ama şey lazım onun için. Royal lazım. Göstereyim bak. En pahalısı bu. Sonra bu. Şunu hatırlıyorsanız bayağı çıkartmıştık bundan. Yani şunlar bile şey Royal. Şu Rox'un şeyi bayağı arttı ya. Bayağı arttı onlar. Bu şey CS yeni güncelleme. Aa, bu CS yeni güncelleme gelmiş, gördünüz mü? Yeni uğurluklar vesaire gelmiş. Onu da yarın inceleriz. Yarın ana kanala video atacağım. Uy, amına ke. İyi katladık lan. Abi eski günler mi be? Eski günlerde de o stickerlardan bayağı çıkarıyordum. Bayağıdır o kasadan açmıyoruz. Yarın açalım lan. Unutuldu amına koyayım. Özlendi. Ya iki günde bir video atmaya çalışıyorum zaten bayağıdır. Atıyorum bayağıdır. Günde bir. Yarın da iki günde bir atacağım. Ya yarın atacağım zaten. Bugün atmadım. Yarın atacağım. 1600 dolar oldu lan. Burası hiç ödemiyor ya. Baksana hani manyak bir zarardayım şu an. Royal lazım Royal. Royal Led de lazım şu an. Oy. Şey çok sıkıntı ya. Baksanıza fena sikiyor mesela. Şu an bir tane Royal atması lazım örneğin. Yoksa sikiyor. Mesela şu anda niye Royal atmıyor abi? Niye amına koyayım? 50 tane açtık amına koyayım.
Göte girdi 500 dolar yine ya. 80 bin. O 73 level olacağız lan, az kaldı. Kanka şundan bir tane açtık mı lan? Gelin açalım. Abi zarara sokma yeter ya. 1000 dolar var, o da yeter. O da yeter. Açıyorum. 3. Yavaşlatalım. Bunun royal kaç para lan? Onun mı? 3, 2, 1. Ananın amına. Ananı götünden tanırtayım ya. Ananı sikeyim ya. Şaka mısın kanka? Neyse 73 level olduk. Açıldı mı? Aa açıldı. Ne veriyor? Emerald. Okey. Bunu açarım da Instagram için açarım. Şimdi açmayayım. Videoyu kapatalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. <laughs> Oğlum yine zarardayız amına koyayım. 1500'e başladık ya. Neyse ama şey yaptım yani. O kasanı açmak için yani zarara girdim. Neyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.